Biraz daha vur, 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 vur.
Uy ana. Baba bu Jale nerede kaldı baba? Ee. Ne zaman beni anladın ki? Bu, bu Jale nerede kaldı? Ha? Akşamın darı süre neye gelmişsin? Bu kafeleri gezi, şeyleri gezi, bu nedir ha? O bir tane o arkadaşı var ha, o bir arkadaşını uyuyor. O, o kanına giriyor, ha, zilfiline giriyor. O Semra var ya Semra. O Semra. Jale hadi gidelim kokteyl var. Jale bilmem kimin konseri var. Ulan Semra sen hasakuş bir karı olsaydın ilk gece herif seni bırakıp kaçmazdı. Kendisi çok şey yedi ki bizim karıyı da yoldan çıkardı. Şöyle sen neye karışsın bizim aile problemlerine? Tamam. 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 Siz bu karıyı ne aldınız bana? Desem ev alın, araba alın almazsınız. Nasıl dedim anam bu hemen aldı. Ya hele bekleyerdiniz, düşünerdiniz, bir itiraz ederdiniz. Kız dört yıllık fakülte mezunu. Niye almayalım? Nişantaşı'nda yetişmiş, sosyetik. Anam bana dedi ki, oğlum dedi bak bir kız var onu sana alır. Gel Elazığ'da sana verir. Götüm karıya baktım. Karı maşallah çift kapılı gardırobı ha. Mevsimlik eline boyuna vermiş. La dedim şimdi ben bunu alsam evde beş dakika ipek, beş dakika köpek olur. Birbirimizi yerik. Dedim ya sabır ya. Neyse dedim sosyete olsun. Hani biraz daha bilsin bazı şeyleri. Şimdi ben karıya desem ki Fırat Üniversitesi'nde A K M diye bir yer var. Bana onun tarih dersinden başlar anlatmaya. Elə konuşuyor, elə konuşuyor. O gece uykuda elə konuşmuşum. Sabah kalktı. Mevlütçüğüm. Canım gece çok konuşsun. La gündüz sen susmuşsun ki ben konuşacağım. Gündüz biraz sussam ben konuşacağım. E ben de içerime atayım atayım ders sahibi olmuşum, gece konuşayım. Bu karı yemiş bitirmişler ha. Şöyle ne şaşmışsın, yerler mühürlendi, ne dersin konseri? Yok çağdaş olak, ileri, ileri görüşlü olak, bilmem ne olak. İyice soytar olduk çıktık. Bu ne soytarlık? Bu ne soytarlık? Allah beterdir. Aha, baba! Şş, üç, üç araba, şş, ana üç araba bizim mahalleye geldi. Düğün var ha zar. Yok yok bizim kapının önüne geldi. Gelinlik kızım da yok. Ne, neye geldiler? Hurlulu. Baba Jale geldi, Jale arabadan yeni. Aha, şu arkasından ana bir sürü herif yendi. on beş, on altı, şoför on yedi. O bagajdaki adam kim? Vay ay vay nasıl sığdın oraya? Hadi sen sığdın, o bir demet bıyığın nasıl sığdı? on sekiz tane adam. Hele bak Jale önde, hepsi arkasına sanki cenaze kaldırırlar.
Onca herifi nereden buldun? An geliyor, Jale geliyor, baba Jale geliyor. Konuşmuş gibi yapak, Jale anlamıyor, kendisi pencereden gördü. Geldi ha, an, an geliyor. Sen de ne konuşar, dur ben idare ederim. Sordum sarı çiçeğe, anneni babanı var mıdır? Sordum sarı çiçeğe.
İyi akşamlar. Merhaba babacığım. Merhaba Mevlüt.
Yani pes yani, biz adam bir geldiğini haber verir. Yani birden ben babamla konuşayım, birden girdin içeri, adam bir kapıyı çalar.
Anahtarımla girdim canım.
<laughs> Yani pes yani. Yani birden öyle böyle oldum ha. Bir hiç farkında değilim geldiğinin. Biz de babamla konuşuyorduk. Jaleciğim.
Söyle canım.
Biz hani evlendik ya.
Evet.
Hani nikah memuru sana mikrofonu uzattı ya, sen dedin ki
Evet, evet, evet.
sen yine iyi uzattın, ben direkt evet dedim. Sanki erken bitti o nikah. Yani biz Elazığ'da aşiret yani bizim düğüne kırk gün kırk gece sürüyor. Keşke biraz uzatamadık yani çok erken evet dedik, biraz düşünemedik orada. Ya da o evet demeden önce o araya bir Kürdü Hicaz makamında bir eser okuyabilirdin. Üstten başa, tunigen çantan. Sonu çok acıklı, sonu başı. Yani böyle eserler serpiştirebilir ya da hizmetkar ağzı bir tane.
Olsun ya Mevlüt'cüğüm, ama bizim en güzel günümüzdü, en mutlu günümüzdü.
Mutluduk değil mi?
Çok mutluyduk. Bizim mutluluğumuz da davetlere yansıdı. Nasıl eğleniyorlar değil mi canım?
He ya, o bir tanesi kendisi yemiş bitirmiş de ha. Kendisi kaldırıp kaldırıp yere çarptı. Ben sonra dedim bunu, bunlar kesin deli tane hastalığı var. Onu onu şeye e, şeye aldılar, koruma altına aldılar. Kız ona ya mutlulardı değil mi? Biz de mutluyduk.
Çok mutluyduk canım ya. Ne kadar mutluyduk.
Çok mutluyduk, çok. Maşallah. Tunigin hayırlı ola, yeni mi aldın tunigi?
Yok canım, vardı zaten.
Dolapta üç yüz yirmi tane tunik var, bundan yok. Yeni almışsın.
Bilmiyorum, saymadım.
Ben sayayım valla, benim kredi kartından ödeni ya. Maşallah nişan, nişanlıktan bu yanı yüz görümüne kadar her şeyi takmışsın.
Çok yakışmış değil mi Mevlüt?
Çanta, böyle valla hoş olmuşsun. Hayırdır, düğünden mi gelirsin?
Ay ne düğünü ya, ne alakası var Mevlüt?
Kız nereden gelirsin böyle bu şekilde bu saatte?
Ya canım, üniversiteden bir arkadaşımız rahatsızdı.
Ee?
Diğer arkadaşlarla haberleştik.
Ee?
İşte gelip beni aldılar. Sonra gittik arkadaşlarımızı, arkadaşı ziyaret ettik.
He.
Ondan sonra oradan çıktık, gittik soğuk bir şeyler içtik.
Demek iki yüz yani.
Ondan, ondan sonra biraz turladık.
Allah Allah.
Sonra getirip beni tekrardan eve bıraktılar canım.
Şimdi bir, bir dakika ben yani şimdi doğru mu anladım? Şimdi şimdi bak böyle mi anladım? Benim nikahlı karımı üç araba herif arabaya bindiri evden hallet kestirik murni karşıyaka siteler yıkıldı.
Diyelim ki Bertatin, Bızmış'ın, Neşere, Yıldız Bağları, Harput, Gülmez, Şuşmaz Yokuşu, en son getirir nikahlı karımı eve koyular. He.
Yani.
Adamlar gitti mi burada mı?
Ya ayıp oldu, keşke çağırsaydın ya.
Keşke çağıradın.
Yanına alsaydık Mevlüt.
İki günde bizde kalalardı. Arka taraf geniş, keşke gelelerdi. Allah Allah. Ama adamlar insanlar, insan, insanlık ölmemiş. Ha vallahi. Şimdi ben bunu anlatsam şeylere, bizim kahvedekilerine hemen şey diyecekler, kıskanacaklar, bir şeyler edecekler.
Böyle bir maçoluk, bir böyle bir kıskanma var, bir bir şeyler falan.
He. He. Oğlum biraz çağdaş olun, çağdaş, ileri görüşlü olun.
Ne bileyim Mevlüt'cüğüm.
Ya.
Ya bak sen bunu taktıktan sonra ne kadar modern, ne kadar elit oldun ya.
Çok elit oldum çünkü artık kahvede tek oturayım. Herkes bana böyle bakıyor. Gelirler fotoğraf çektiler böyle, parmaktan gösterdiler, lan budur ha, Jale'nin kocası.
Çok yakıştı değil mi canım?
Çok yakışıklı. Yok zaten kahvede hemen dikkat çektim, ortağı tuttular beni. Çay ısmarlıyorlar, kahve ısmarlıyorlar. Seviyorlar ha, ben kahvede çok seviyorlar.
Ya canım.
Bu ara bayağı bir...
Ya çok güzel ya, çok.
O, o adamlar bir daha gelir mi? Ne zaman gelir? Benim rahmetli dedemden bir tüfek var. E, tarihi eser dedim, onu gösteren. Hazreti Musa zamanda kalma ha. Eski böyle değnek fırlatı, tahta fırlatı, saçmalı böyle saçmatı. Dedim o gelmezler değil mi daha?
Daha gelmezler canım.
E, o zaman otur hele, otur hele öyle şimdi sen yorgunsundur. Hele otur hele. Oo. Şimdi Jaleciğim, sen bizim aileyle şereflenmeden önce biz geniştik, çağdaştık, Avrupa'ya uyduk. Ne kadardı? Bizim genişliğimiz hemen bu kadar. Bizim genişliğimiz ne olar? Sen bizim aileye girdikten sonra maşallah ele genişledik ki bayağı bir çağdaş olduk. Aynı olduk legen legen.
القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل الليل الليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري.
Kimi keyfinden on kimi zorundan. Vallahi iyi iyi çağdaş olduk. Kız sen o herifleri nereden buldun? on sekiz tane adam. Kesir Kilat Spor'da o kadar adam yok. Kesir Kilat Spor oyuncularından fazla. Kız sen o adamları nereden buldun?
Ya yeter Mevlüt, yeter ya. Ne oluyor sabahtan beri? Allah Allah ya. Ya ne var, teknoloji denen bir şey var canım. Haberleştik, telefonlaştık, mailleştik, toplandık, gittik.
Demek onların da ona meyli var. Demek onlar da o işlerle ilgileniyor. Ona meyilliler.